Ee, Tülin Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ee, hemen böyle dalıyorum bugün. Çok güzel bir iş yapacak Tülin Hanım. Hiç zamanımı harcamak istemiyorum. Ee, Tülin Hanım ne yapıyoruz bugün?
Bugün e, kalın koton iplik kullanıyoruz. Yine birbirine uyumlu renk geçişinin e, tekrarlandığı ince bir iplik kullanıyoruz, renkli. E, yine böyle renkli kalın koton kullanıyoruz. E, bu ipliklerle yapmış olduğumuz bir çalışma var. Ama aslında bu çalışma daha önce e, zincir işi çantalar yapmıştık.
Evet.
Onun sapını anlatmıştık.
O sap ne soruldu? O sap, bu sap. O sap, bu sap.
Evet, o sap, o sap.
Ne soruldu? Onu nasıl yapıyorsunuz? Onu nasıl yapıyorsunuz ee, diye. Ee, hanımlar bunun arasına boncuk koyarak da bir şeyler yapıyorlar galiba.
Evet, olabiliyor.
Ama çantayı bir göstermek istiyorum. Ay Erkan da çekiyor buradan. Erkan ben şunu bir taksam diyorum, ne dersin? Ha? Baksana çok güzel değil mi? Süper güzel bir çanta. Bayıldım. İçinin astarını da yapmışsınız, böyle büzgülü torbası.
Böyle torbalar dikilebilir içine.
Torbalar dikilebilir.
Hı hı.
Ee, hep o saptan mı bu çantalar?
Aynen, aynen. Sapı gösteriyoruz.
Hani
O sapla çanta dizayn ettik.
çok güzel olmuş. Renkleri hani istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bayağı güzel. Ee, o zaman Tülin Hanım hiç vakit kaybetmeden başlayalım bugün.
Olur. Başlayalım.
Nasıl yapacaklar izleyicilerimiz? Mesela böyle bir çanta için, şu baştaki çanta için ne kadar e, iplik e, gidiyor?
Evet. Kalın koton iplikten o çanta için altı yumak gerekiyor.
Altı yumak bayağı bir e, şey var ama çok farklı.
Altı yumak gerekiyor. Daha küçük, farklı bir şey. Küçük yapılırsa beş yumak da yeterli olur.
Evet. Tığ numaramızı söyleyelim.
Tığ numaramız üç numara. Ee, yine böyle renkli olan için dört yumak kullandık. Yine birbirine uyumlu renk geçişinin tekrarlandığı iplikten dört yumak kullandık ortadaki renkli için. Hani hangisini arzu ederlerse yapabilirler.
Evet, seyircilerimizin sorusu olursa arkadaşlarımız takipteler. Ee, bakalım. Ee, şimdi bu böyle halat gibi dokunmuş.
Evet, evet,
O kadar güzel ki salıncak mı yapsam acaba <laughs> e, duygusu oldu. Pek çok şey yapabilirsiniz bundan.
evet.
Pek çok şey yapabilirsiniz.
Olur, her şey olur.
Evet e, ama bunu iyice bir öğrenmemiz lazım. Tülin Hanım şimdi bize onu gösterecek.
Şimdi e, ipliğimizle sapımızı örmeye başlıyoruz, bu kordonumuzu. Artık sap demeyelim, kordon diyelim.
Kordon diyelim.
Çünkü çanta olacak. E, bunu şimdi hemen gelebilecek bir soru. İplik bittiğinde bırakıp yeniden mi başlayacağız? Bunu soracak hanımlar. Çünkü dört yumaktan, beş yumaktan bahsediyoruz. E, hiç öyle bırakmayacağız. İpliğimiz bitecek. Yeni yumağımızı bağlayacağız, devam edeceğiz. Yeni yumağımızı bağlayacağız, devam edeceğiz. Bu kordonu bir öreceğiz.
Evet.
Hepsini bir öreceğiz.
Ha, düğüm yerini sorabilirler diyorsunuz.
Evet, hani ekleyeceğiz mi?
Evet.
Ayrı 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 mı öreceğiz? Şimdi dizaynımızın bozulmaması için biz bunu bütün örelim.
Komple bütün ipliklerimizi bitirelim.
Aşağı yukarı kaç metre oluyor?
Metre olarak hesaplamadık ama yani e, şu büyük çanta yapmak isterlerse bir beş altı yumak bunu örmeliler.
Yani beş altı yumağı bitirinceye kadar öreceksiniz.
Bitirecek. Evet.
Evet.
E, bunu örmek isterlerse dört yumağı bitirene kadar ekleyerek dört yumağın hepsini bitireceğiz.
Tamam.
Ondan sonra e, şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi çalışmamız bitti diyelim ama ben önce isterseniz e, örmeyi göstereyim.
Örgüyü göster. Örmeyi gösterin. Çok ilginç bir teknikle birleşiyor.
Örmeyi göstereyim.
Ee, kaçırmayın. Dünyada da çok e, bu tarz çantalar var. Ben harika bir iş olduğunu düşünüyorum bugün. Pek çoğunuzun çok işine yarayacak.
Hani farklı.
Yani tezgahlarınıza koyabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir şey. Evet.
Şimdi e, böyle şunu öneriyorum. Başta böyle birazcık iplik bırakırlarsa e, hani kestiklerinde dikmek için bu bizim işimize yarar. Şimdi üç numaralı tığ ile e, başlıyoruz. Çok ağır, çok yavaş göstereceğim. Hani e, gerçekten püfleri var hani batma yerlerinin. Şöyle bir tane zincir çektim. Çok gevşek ama ilk sıra gerçekten önemli. Çok gevşek olmalı ki e, rahat olsun.
Otursun. Evet.
Şöyle gevşek gevşek şu bir tane zinciri çektikten sonra ben dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi e, bizim kordonlarımız farkındaysanız e, kalın, sapına mesela altılı yaptık. Sapı kalın. Ama zeminini, yani bütün çantayı beşli yaptık.
Tamam.
Beşli, yani çevresinde beş tane e, batma işlemi yapıyoruz. Ama bu beşliyi biz başlarken dörtlü başlıyoruz. Dört zincir çekiyoruz.
Tamam.
Şunu saymıyorum. Bu ilk benim batma yerim. Bunu saymıyorum. Bunun üzerine dört tane çektim. Çünkü ben beşli çalışacağım. Eğer altılı çalışmak istersek e, bu sefer beş tane zincir çekiyoruz. Diyelim ki dörtlü çalışmak istiyoruz. Daha ince yapacağız. Üç tane zincir çekiyoruz. Hep bir eksik çekiyoruz. Hı. Çünkü bağlantıdan bir tane kazanıyoruz. Dört tane zincir çektim. İlk zincirime battım. Şöyle ikisini birlikte aldım. Kaydırmadım. Tekrar ediyorum şurayı. Dört zincir çektim. İlk çektiğim zincire battım. Yani onunla birlikte aslında beş oluyor ama ilk onu saymıyorum. İkisini birlikte böyle rahat aldım. Elimi sıkmadım. Şimdi burada araya batmıyorum. Yani başlangıcım araya batarak değil. Zincirin bu tek yarısına batıyorum.
Tamam.
Zincirin yarısına batarak tığımı batırıyorum. İpliği alıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Yine yandaki zincire geçiyorum. Yarısına ama şöyle yarısına batıyorum. Batırıyorum. iki, ikiyi yaptım. Tekrar batırdım.
Şöyle, şöyle yan. İlk sırası biraz hani şey, üçüncüyü yaptım oturtana kadar.
Oturtacağız şimdi. Evet.
Şimdi böyle batırıyorum. Dördüncüyü yaptım. Batırıyorum. Beşinciyi yaptım. Şimdi ben beşli istiyorum çünkü beşli yapacağım. Şimdi e, burada dikkat edersek şöyle yerler var. Yani bu yaptığım sık iğnenin arkada oluşan dokusu. Bunlar böyle bir pirinç gibi görünüyor. Şimdi beş tane yaptıktan sonra o pirinç gibi olan yerlere batacağım.
Hmm. Dur bak.
Şimdi şuralara değil, buralara batmıyorum.
Tamam.
Ama bu pirinç gibi olan yere tığımı geçiriyorum.
Arka taraftakine.
Arkadan batırıyorum, yine birlikte alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu pirinç gibi olan yere batırıyorum. Şöyle batırıyorum. Birlikte alıyorum. iki, yine batırıyorum. Pirinç gibi olan yerlere. Şöyle, yani arkaya batırıyorum aslında.
Evet, doğru.
üç, yine batırdım. dört, yine batırdım. beş taneydi. beş. Şimdi beş tane yaptım. Şimdi beş tane yaptıktan sonra şunu yapıyoruz. Burada pirinçler devam ediyor. Ama ben artık pirinçlerden e, yapmıyorum. Pirinçlere batmıyorum. Şimdi burada bu pirinçle şu pirincin arasında böyle yerler var. Şöyle şurası.
Ha, ona batıyorsunuz şimdi.
Araya batıyorum.
Evet.
Şimdi oraya battım. Bu işlem bir kere yapılıyor. Yani bir kere sık iğne yaptım. Bir kere bu pirinçlere battım. İki. Olay bitti. Üç. Üçüncü. Şimdi üçüncü yaptığımı hep tekrar edeceğim. Hiç değişmeyecek artık o. Kurulumda ilk iki sıra değişik. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Burada şurası, şurası, şurası. Bu içte oluşan bir doku. Bunu e, ben örmüyorum. Bunlar pirinçler. Bunları da örmüyorum. İki pirincin arasında şöyle yan, yan duran aralar var. Ve artık şu, şu iki parmağımla e, kordonu tutuyorum, oraları örüyorum. Çünkü döndürmesi çok kolay. Böyle. Yani şu aralara, araya batıyorum.
Tamam. Çok çok güzel Erkan çekimimiz.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar.
Böyle araya batıyoruz. Böyle hep aralara batıyorum. Böyle aralara batarak böyle hep bunu yapıyoruz artık.
Bundan sonra hep bunu mu yapıyoruz? Ay çok güzelmiş yalnız.
Hep bundan sonra bunu yapıyoruz. İlk iki sıramız farklı.
Kurulum farklı.
Kurulum ilk, ilk sıramız sık iğneydi. Sonra sadece arkaya battık pirinçlere. Ondan sonra hep bu iki pirincin arasındaki şu yan yerlere. Şurada içte bir doku oluşuyor. Buraya değil. Şu pirinçlere de değil. İki pirincin altında aşağıda kalan şöyle yanlara batıyoruz. Hep dönüyor çünkü örgümüz böyle yan yan. Böyle tutarak Böyle döndürüyoruz kordonumuzu. Böyle döndürüyoruz.
Yalnız kordon efsane bir şey. Pek çok yerde kullanırsınız. Çok işe yarayıcı bir şey.
Böyle, böyle,
Hani ben geçen gün sepetleri yenilemiştim. Bilsem bundan sap yapardım. Yani şimdi e, anladım ve yapabilirim. E, pek pek çok kullanım yeri olur bu öğrendiğimiz şeyin.
böyle. O kadar zevkli. Döne döne, döne döne biz ipliklerimizi bitiriyoruz. Çok hızlı, hani öyle bir zorluğu yok. Ee, hani şimdi dantel angles kordonları var. Öyle çok zor bir şey değil. Çok kolay. Böyle döne döne, döne döne. İpliğimiz zaten kalın koton. Böyle kalın kalın örüyoruz. Ama e, ince renkliyle de yapabiliriz. Şimdi ben tam net görünsün diye kalın tercih ettim anlatırken.
Evet, çok güzel.
E, inceyle hanımlar kendileri deneyebilirler. E, mantık bu. Şimdi böyle dönüyor.
Ay bunu yayınlayalım Aysun, bunu e, Erkan e, Tülin Hanım'a verin. Yani çok güzel bu çekim de çok güzel oldu. Çok anlaşılır oldu.
Bu döne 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 örüyoruz. Şimdi biraz daha büyüdük diyelim.
Evet.
Böyle dönüyoruz. Böyle dönüyoruz.
Başka nerelerde kullanılabilir bir e, Tülin Hanım, çanta sapı?
Ee, şimdi çanta sapı, çanta dizayn ettik bununla. Şimdi onu göstereceğim.
Evet.
Başka şu olabilir dedik. Ee, biz onu gösterebilirim. Hani e, komple böyle çanta değil de eskiyen bir sepetimizin üzerine, e, bir e, deforme olmuş böyle çantamızın üzerine biz böyle hani dizaynlar yapılabilir iki renkli olarak.
Onu bir kameraya gösterin Tülin Hanım.
İki iplik yan yana, onu da gösteririm şimdi.
Yani servis için de Amerikan servis gibi de güzel.
Ee, bunun altına biz böyle naylon e, yapıştırdık. Hı, evet.
Olsun, çok güzel. E,
Ee, yine bunu tabii şeyden yaptık. Bunu göstereyim. Böyle.
çantanın önü, önü eskidi, çantanı yenilemek için de çok iyi bir fikir.
Hı hı. Tabii tabii. Merserize görünümlü böyle ipeksi e, parlak iplikle yaptık. Daha ince iplikle bunu yaptık.
Evet, o ipi de çok beğeniyorum.
Bunu sadece göstermek için böyle dizayn ettik biz. Hani burada bir renkli, e, bir düzle dizayn edebilirler. Yine şöyle yaptık. Hani bu, bu fikir olsun diye getirdik. Böyle çantalar kaplanabilir.
Evet.
Bunu göstereyim.
Hayır, ben şeyi diyorum, kordonu çantalar kaplandı da hani bu işlerin dışında ben aklıma mesela geliveren daha inceciğini yapmalı. Ee, ayakkabı şöyle hasır bir ayakkabı ördünüz. Mesela şurasını böyle e, bağlamak için değil mi? Çok güzel olmaz mı? Nefis.
Çok güzel olur.
Başka bağcık olur, kemer olur. Kemer olur, supla.
Şey dediniz, şey olur, hmm, ayakkabı dediniz.
Çok.
Bunu yan yana yapıştırarak ve dikerek hani ayakkabılar yapıyorlar, taban örüyorlar ve bantını yapabilirler.
Evet, aklıma geliveren, hemen geliveren eski bir cam kavanozunuz var.
Önünü de yapabilirler.
Hani nasıl halatla şey yapıyoruz? Mesela diyelim ki Şöyle şöyle gitse bir şeye yapıştırarak kaplasanız cam bir şey. İçine bahçeden şöyle biraz kuru dallar, bir şeyler bir şeyler.
Sepetler.
Yani e, bir sepet e, dizayn edilebilir. E, malzeme yani bunu öğrenmek pek çok ufuk açabilir bizde. E, çok güzel Tülin Hanım. Ama şimdi çanta formuna nasıl getiriyoruz?
Şimdi çanta formuna getiriyoruz. Bunu böyle örüyoruz. Şimdi bu çantada şöyle bir gösterebilirsek bir çerçeve var. Biz şöyle bir küçük minyatür kestik. Şimdi ipliği tabii kordonu kesecekler. Keserek ne kadar büyüklükte istiyorlarsa şöyle bu böyle kırk beş zannediyorum eni. Burası da otuz falandı. Böyle bir önce bizim kenara ihtiyacımız var. Buradan kesiyoruz kordonumuzdan.
Atmıyor mu?
Şimdi göstereyim. Böyle kestik.
Tamam.
Şimdi kestik.
Bayağı kesiyoruz makasla.
Kestik, bayağı makasla kesiyoruz.
Evet, tamam.
Makasla kesiyoruz. Sonra e, böyle e, tabii bu örülen yönü ilmeğe takarak iğnemizi buraya dikiyoruz bunu.
Vay.
Tabii hanımlar bunu şimdi ekranda çok hani şey gösteremem. E, karşılıklı böyle tam böyle ilmekler karşılıklı gelecek şekilde, hani bu dönüşü bozmayacak şekilde, bozulsa bile olur. Hiç bu görünmez ve belli olmaz. Böyle dikiyoruz.
Onu dikecekler.
Hani şey yapıyoruz. Bir çerçeve yapıyorum şimdi.
Bir halka yaptınız şu anda. Ha, çerçeveyi yapıyorsunuz.
Tabii çerçeve yapıyorum. Dış çerçeveyi.
Tamam.
E, dikdörtgense dikdörtgen, kare ise kare, kare ise kare.
Tamam, güzelmiş, mantığı çok güzelmiş.
Şimdi böyle biz çantamızın yaptık diyelim. Dış şeyini, çerçevesini. Aslında şablon gibi bir şey bu yani. Ben şöyle öylesine diktim. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle daha iyi diken hanımlar.
Vay vay vay.
Ee, bir köşe, böyle, tabii bunu ölçerek şöyle iğne yardımı ile bir köşe oluşturuyorum. Böyle
Ay çok ilginç, bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş.
şöyle bir köşe oluşturuyorum. Şimdi böyle ters çevirerek iğneleri hani
Hoşunuza gitti mi? Bize yazın. Çok merak ediyorum.
böyle geçirerek geçirerek iğneyi şöyle ters hareketle yani tuttururlarsa, tam da şimdi yapamadım ama ölçü olarak hı, şöyle yaptık diyelim.
Yapar mısınız? Tamam. Siz küçük bir şey çalışıyorsunuz şu anda.
Küçük yaptım. Şimdi ipliğimizi alıyoruz.
Evet.
Kordonumuzu alıyoruz. Şimdi bunun içini dizayn ediyoruz. Bunun içini dizayn ederken yine iğneleyebiliriz tabii. Böyle iğneleyebiliriz. Şöyle.
Bildiğin kordon olmuş. Çok güzel olmuş.
Evet.
Pek çok yerde işe yarar.
Şimdi
Mesela ahşap kutu yaptınız. Ahşap kutunun kenarına bazen kordonlar falan satın alıyoruz. Onlar da metrajı yani bayağı var. Hani öyle bir yeri böyle temizlemek anlamında bir koltuk yaptınız kenarına çevirmek, bir sandalyeye. Ya, enfes, evet.
böyle böyle dizayn ediyoruz. İstediğimiz gibi nasıl dizayn etmek istiyorsak herkes zevkine göre dizayn edebilir. Böyle ben şimdi minyatürde gösteriyorum mantığı. Böyle dönüyorum mesela. Döndüm.
Şimdi böyle bir enine gitmek istiyorum. Böyle gitmek istiyorum. Böyle gidiyorum. Böyle gel- geliyorum. Bu anlaşıldı zannediyorum.
Hmm. Evet, evet.
Böyle, böyle gidiyoruz. Bunu böyle istediğimiz gibi bu çerçevemizin içini biz dolduruyoruz.
İstediğimiz gibi.
Bunu tabii bir yastık üzerinde de yapabilirler. Yastığa hani iğnelerler bunu. Böyle çok güzel yastık üzerinde bunu dizayn edebilirler.
Evet. Çok güzel.
Sonra hepsi olur, köpük de olur.
Bence köpük üzerinde de olabilir bu. Olur değil mi?
Olur olur tabii tabii çok güzel olur, iyi fikir.
Köpükte de olabilir.
Şimdi sonra ipliğimizi böyle takıyoruz. Başlıyoruz dikmeye. Şöyle dikiyoruz. Böyle bu yaptıklarımızı dikiyoruz.
Tutturuyoruz.
Böyle tutuyorum. Tabii güzel güzel böyle yakın yakın sağlam sağlam. Böyle böyle biz şekillerimizi dikiyoruz. Ama dikiş olayı anlaşıldı zannediyorum. Böyle tutarak dikiyoruz.
Evet, evet.
Böyle bütün içini biz dikiyoruz. Doldurduk. Şimdi,
Bakın şurada bir, bir kere daha görelim. Dikiş yerlerini görmeniz mümkün. Hı hı. Bakın şuralarda var, buralarda.
şimdi bunu biz ne kadar istersek aynen değen noktalardan dikiyoruz.
Değen noktalardan dikiyoruz. Aynen.
İğnemizi içten yürütüyoruz. Şöyle çok rahat yürüyebilir içten. Hani nereye ulaşmak istiyorsak onu hanımlar çok iyi yapar zaten. Dikiyoruz. Bu olay anlaşıldı.
Evet.
Şimdi gelelim şeye. Bitti. İçi bitti. Doldurduk. Kesiyorum. Bitti. Önümü bitirdim.
Tamam.
Şimdi gelelim şu alt bölümüne. Şu alt bölümü.
Hmm.
Bu alt bölüm için bant kullanabilirler. Şöyle bantın bu e, yapışma yerinden şunu koyayım olmazsa. Şöyle kullanabilirler. Yeterli. Yeterli. Şimdi bunu böyle, böyle,
Vay, çok güzelmiş.
böyle. Hani burada iğnelemeye gerek yok.
Çok güzel akıl var.
Böyle, böyle bunu dikebiliriz. Hani dikmemizi e, kolaylaştıracak ve hani şu eni de aynen aynen.
Sonradan bantı çıkarıyoruz oradan.
Şimdi böyle.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Bu bantların kalın metreyle kalınları satılıyor.
Çok güzel.
Ee, kalın kocaman böyle hani eni bir metre olan e, bantlar yapıyorsunuz. Oraya yaparsınız, ondan sonra dikersiniz üstünde. O da bir fikir olabilir arzu ederseniz.
Tabii. Sonra bunu dikiyoruz. Biraz önce gösterdiğim gibi. Sonra bantı söküyoruz arkasından. Şimdi e, şunu gösterebilirim.
Bir izleyicimiz paspas yapmayı düşünüyormuş.
Az önce söyleyecektim. <laughs> Paspas olur, evet.
Çok güzel olur. Çok. Ben de şu anda nasıl böyle <laughs> çalışıyor kafamın içi.
Paspas da olur. Evet, paspas olur.
Evet.
Onu söyleyecektim biraz önce de. Şimdi hani şey yapmasın diye, karışmasın diye.
Avize etrafını çevireceklermiş.
Her şey, her şey olur. Artık uçar hanımlar uçar, emin eminim.
Her şey olur. Çok çok çok. Evet.
Böyle yaptık. Şimdi bu bana şunu da gösteriyor. Sap da olur böyle.
Sap da olur.
Sap, böyle sap olur enli.
Ay Tülin Hanım inanılmaz olur sap.
Şöyle sap çok dehşet olur, güzel olur.
Evet.
Hani daha küçüğünü de yapabiliriz.
Atıyorum kumaş bir çanta yaptınız.
Tabii tabii tabii.
Atıyorum örgü bir çanta yaptınız. Tülin Hanım'ın şu yaptığı gibi sap da olur.
Mesela,
Enteresan bir şey olur.
mesela daha küçük darını yapayım. Dar yapayım. Böyle Daha küçüğünü yaptım. Hani çok kalın istemeyenlere.
Aa,
Daha darı. Böyle dikiyorum. Sonra bantı söküyorum.
bayağı iyi.
Şimdi bu anlaşıldı.
Ya bu buradan şu, şu bant olayı da bir çok ufuk açıcı.
Evet. Şimdi
E, pek çok şeyi düşünebilirsiniz bu anlamda. Evet.
evet, bunu diktik. Diktikten sonra elimizde şöyle bir şerit var. Sonra bu şeridi bu araya yerleştiriyoruz.
Evet, iki tane çerçeve yapıyorsunuz.
Çantamızın arasına yerleştiriyoruz.
Çerçevelerin içine dolduruyorsunuz. Sonra arayı bantla bu şekilde yapıyorsunuz.
Evet. Şimdi bu anlaşıldı.
Evet.
Bu anlaşıldı. Gelelim renkli olana. Renkli olan çerçeve içine değil, dönerek yapıldı şu renkliyi.
Şu.
Evet, size zahmet gösterebilirsin.
Bir dakika. Ben alacağım onları.
Tamam.
Ben alacağım. Şunu vereyim. Şimdi bu renkli olandan bahsediyor Tülin Hanım.
Şimdi onu, şimdi renkli olandan bahsediyoruz.
Bu farklı yapılmış.
Bu şöyle yapıldı.
Ondan.
Ee, burada çerçeve yok. Sadece şu tabanı, şöyle tabanı göstereyim. Biraz önce gösterdiğim gibi bant üzerine yapılır. Buraları da bant üzerine çalışırız. Ee, bu dönerek, yani dönerek bunu yaptık. Şöyle. Bu bir dikdörtgen. Dönerek derken şöyle. Bu bir dikdörtgen, yani şöyle bir dikdörtgen. Hep bantlıyoruz. Böyle dizayn ediyoruz, bantlıyoruz, dizayn ediyoruz, bantlıyoruz. Böyle gelişi güzel. Hep bantlayarak bunun arkasını bantladık. Böyle bunu dikdörtgen yapıyoruz. Tam ama tabii şimdi biz bunu e, hani tam anlamda çalışmadık.
Yalnız bant olayı Hı. muazzam bir fikir.
Bunu bant yapıyoruz böyle bunun eni kadar, mesela kırk beş kırk santimse seksen santimlik böyle şey yapıyoruz. E, bunu çalışıyoruz, arkasını bantlıyoruz, sonra dikiyoruz. Diktikten sonra bunu birleştiriyoruz. Bir de buradan dikiyoruz. Bu böyle, tabii bu minyatür şimdi.
Yani diktikten sonra bantını söküyor muyuz?
Tabii tabii. Söküyoruz. Bütün bantları söküyoruz. Ee, bu şey daha uzun olacak.
Tamam.
Böyle bütün bantları söküyoruz.
Katlayarak yapıyoruz.
Katlıyoruz ne kadar ende istiyorsak.
Yani torba biçiminde bir çantamız oluyor.
Torba biçiminde bir çantamız oluyor. Altını da zaten biraz önce gösterdik bant ile. Böyle de altını çalışıyoruz. Bunu da dikiyoruz. Tabii burada hanımlar her şey yapabilirler. Yani e, böyle yapmaz dizaynını düz yapar bir bölüm. Hani hep üst üste üst üste biraz şöyle düz yapar. İçine bir şey koyunca çantamın düşmesin der.
Ee, birleşim yerlerine inci dikebilirsiniz, boncuk dikebilirsiniz, pul dikebilirsiniz.
Her şey olabilir. Biz şöyle çantalar diktik.
İçlerine.
İçlerine hani böyle çantalar dikebilirler. Ee, böyle çalışabilirler. Şimdi,
Çok çok sevdim, çok güzel, pek çok e, kullanımı olacak bir şey. Müge, soru olursa alalım çünkü e, anlaşılmayan bir şey yok ama yine de soruları olabilir izleyicilerimizin.
şimdi ben bunu şöyle bir açmak istiyorum.
Böyle bir açmak istiyorum. Tabii nasıl isterlerse dizayn edebilirler. Mesela şunu göstereyim. Hani e, düz yapmak istiyorum ben.
Hmm. Evet, e, seyircilerimiz konuyu çok iyi anlamışlar.
Hı hı.
Fakat çok iyi fikirler veriyorlarmış Müge e, söylüyor.
Ne güzel, ne güzel.
E, daha incesini, daha küçüğünü yapıp e, elbise falan süsleyebiliriz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani kordon, bildiğimiz kordon çok güzel.
Tabii. Pardon. Her şey yapılır.
Halat gibi duruyor. E, camları, cam kavanozlar, eski hasır sepetler, e, hasır havası verebileceğimiz pek çok şey yapabiliriz.
Evet.
Evimiz renklidir, pembedir. E, pembesinden bir kordon yapıp yaparız. Yeşilinden yaparız. Artık o e, sizin kullanım, renk kullanım şeyinize göre pek çok e, elverişli bir şey. Buyurun Tülin.
Şöyle yapabilirler bir bölümünü. Hani bir bölümünü, çantalarımızın mesela ağız bölümünü böyle yapabilirler. En alt bölümünü böyle dizayn edebilirler, böyle dikebilirler. Hani bu da bir fikir, böyle döne döne yapabilirler. Şimdi iki renkli nasıl yapar, yaparız, çalışırız onu da göstereyim. Böyle bunu ben açayım. Bunu biz sadece göstermek için yaptık. Açtım. Şöyle diyelim e, renkli ile bunlar ince, yani şu iplik ince, birbirine uyumlu renk geçişi.
Aha. O inceyi kaç numarayla ördük?
Aynı yine üç numarayla örüyoruz.
Üç numarayla ördük.
Sayımız da aynı, o kendisi inceliyor. E, sayı beşli.
Bunda da havası çok başka e, düşmüş.
Tabii.
Gerçekten şeyi farklılaşmış.
Hı hı.
Bu renkte bambaşka olmuş. Yani buyurun.
O başka bir şey, bu başka bir şey. Evet. E, yuvarlak yapabilir hanımlar. Hani torba tarzı yuvarlak çantalar yapabilirler.
Evet, şu yuvarlak çantalar var. Arası böyle hani şerit gibi, demin Tülin Hanım'ın yaptığı gibi yuvarlak form verirsiniz. Arasına yine o e, banda yaptığı bölümü yapıp yuvarlak çanta yapabilirsiniz.
Evet, şöyle.
Zevkinize göre.
Şimdi iki rengi nasıl yapıyoruz? Hani diyelim ki şöyle dizaynlar yapmak istediler çantalarında. E, iki rengi şöyle yapıyoruz. Şöyle şunu da göstereyim. Hani değişik değişik yapabilirler. Burada şunu yapıyorlar. İkisini birlikte tutup dizaynımızı öyle yapıyoruz. Bütün kıvrımlar hep ikisi birlikte. Hep böyle ikisi birlikte. Hep böyle
Bu da çok iyi fikir.
ikisi birlikte böyle. Şimdi böyle geliyorum mesela. Bu tarafa dön. Şimdi şablonuma da uymak zorundayım tabii. Böyle şeye şu diyelim ki ben bunu çanta çalışıyorum ve kenarları şey olmalı. E, dikdörtgen olmalı. Yani buralara falan gidemem. Şöyle şurada bir korumalıyım.
Evet evet, altta patron olma, yapışkanlı patronla çok güzel çalışacaksınız.
Şimdi e, burada aralık oldu. Bunu dikerken burada bozarım. O zaman bunu hemen kaldırıyorum. Biraz daha yaklaştırıyorum. Şurayı dolduruyorum. Bunu da yanına getiriyorum. Buradan dönüyorum. Döndüm. Şöyle mesela şöyle yapmak istiyorum.
Yani siz kordonu yaparsınız, örersiniz. Ee, evde bir genç kızınız, e, on yaşından büyük çocuğunuz varsa istediği gibi dizaynlar yapabilir bununla.
Evet.
Ee, bir izleyicimiz saksılık sarkaç yapmayı düşünüyormuş.
Evet.
Bir izleyicimiz hamak yapmayı düşünüyormuş.
Evet.
Hamakta bunu makrome yaparsanız, ben baktım şimdi, makrome olursa olur.
Yani bundan dördü bir araya gelip uzun uzun öreceksiniz. Dördü bir araya gelip bunu makrome örgüsü
O da olur. Bunu kalın da örebilirler. Şimdi biz beşli gösterdik. Bunu altılı yedili örer. Daha kalın örer. Tek başına yapar.
muazzam bir şey olur.
Ee, şimdi şöyle e, dizayn ettik. Bu anlaşıldı zannediyorum. Böyle istedikleri gibi çiçekler yapabilirler. Şimdi bunun arasında mesela e, çiçek yapmak istiyorum. Gelirim böyle bir yuvarlak yaparım. Burada hemen çiçek oluştururum.
Ee, bu yapışkana bunun oluyor olması bize çok e, kolaylık sağlıyor.
Böyle mesela araya bir çiçek oluşturur. O çiçek yapılır.
Evet, evet, evet.
Şu renkliyi gösterebilirsek ortayı öyle başladık oradan.
Evet, bakayım. Bakın böyle başlamışlar. Bu da çok ilginç. Bunu da görmeniz lazım. Bu daha küçük.
Bu daha küçük böyle. Mesela bunu da gösteririm şimdi.
Bunu ortası çiçekle başlamışlar.
Çiçekle gibi başladık. Altına böyle bunun da yine aynı yaptık. Ee, böyle dizayn edebilirler.
Yani herkesin kullanımına uygun e, burada fikir var.
Hı hı.
Kimi der ki ben daha küçük bir çanta istiyorum. Kimi der ki ben e, benim gibi çok fazla şey taşıyordur.
İğneleyerek yapabiliriz. E, bant üzerine yapabiliriz. Hepsi olur hanımlar. En rahat edecekleri şekilde yapabilirler. Şöyle mesela yuvarlak yaptık. Bunu da yuvarlak yaptık. E, ondan sonra başladık. Şöyle şunları çekeyim. Böyle bunu ortasını yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Böyle yaptık. Şey çok güzel olur. E, böyle renkli olması saksılara dediğiniz gibi çok güzel renk verir.
Her şey olur. O kadar güzel fikirler geldi ki aklıma.
Harika olur. Böyle yaptık.
E, örme ile ilgili bir e, sıkıntı var mı e, Müge? E, seyircilerimizin sorusu var mı?
Sonra bunun etrafına böyle düz geçtik bir.
Hı.
Bunu daha büyük çalıştık tabii.
Evet. E, Tülin Hanım, çok az vaktimiz kaldı.
Tamam.
Bunları sanıyorum yaparlar da.
Yaparlar.
Bir başlangıcın üstünden geçelim mi?
Hemen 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 geçelim.
Ee, bir kere daha tekrar edebiliriz.
Bir kere daha tekrarlayalım.
O ilk iki şey. Evet.
İpliğimi alabilirsem hemen e, tekrar.
Ben size vereyim şuradan. Ee, iğneyi üstüne koymuştum bir saniye.
Hı hı.
Siz kesin oradan.
Teşekkürler. E, hani geç açmış olanlar olabilir.
Evet.
Hemen gösterelim.
Evet.
E, şimdi biz beşli e, kordon yapacaksak dört şöyle yapıyorum. Önce şunu saymıyorum. Şunu saymıyorum. Bunu bir bağladım, kilitledim. Bunun üzerine eğer beşli kordon yapacaksak, yani bizim kordonlarımız beşli, e, dört tane zincir çekiyoruz. Bir, iki, üç ve dört. Bunu ilk zincire batıp böyle ikisini birlikte alıyoruz. Çok e, gevşek çekiyoruz ama. Sonra böyle zincirin yarısına batarak böyle gevşek gevşek sık iğne yapıyoruz. Yarısına batıyorum. Yarısına batarak böyle zaten videolardan da tekrar tekrar yavaş e, izleyebilirler. Böyle beş tane e, yapıyorum.
beş, beş tane yaptım.
Elinizi oynatmayın Tülin Hanım. Çok yakındayız.
Hı hı.
Çok güzel gözüküyor. Evet.
Şöyle yaptım diyelim. Saymadım şimdi de. Şimdi burada arkada oluşan şu e, pirinç gibi olan yerlere ikinci sırada oraya batıyoruz.
İkinci sırada oraya batıyoruz. Evet.
Kurulumun en başlangıcı bu. İkinci sırada buraya batıyoruz.
Evet.
Böyle.
Üçüncü sırada da aradaki pirinçlere batıyoruz.
Üçüncü sırada da aralara batıyoruz. Göstermiştik e, başında.
Evet. E, bunu izleyebilirsiniz e, yayınlarımızdan.
O şekilde.
E, Tülin Hanım da e, sayfasına e, koyacak Tülin Hanımlar.
Hı hı. Paylaşırız.
E,